Merhaba arkadaşlar, üniversiteli olmak artık daha çok kolay. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Matematik ve Türkçeden birer doğru ile üniversiteye gidebilirsiniz. Üniversiteli olmak artık daha kolay. Yükseköğretim Kurumları sınavı yani YKS'de baraj puanının kaldırılması yüz binlerce öğrenciye üniversite kapısını da açtı. Düzenleme Türkçe ve matematik sorularından birer doğru yapan adayların üniversiteye gidebilmesine anlamına geliyor. Sınav puanına orta öğretim başarı puanı da eklenmesi sürecek, yani orta öğretim başarı puanları da bu konuda önemli. Üniversite kapıları açıldı. Peki neler olacak? Yarım net ile üniversiteli olunabilecek. Boş kontenjan azalacak ve başarılı öğrenci olumsuzlukları etkilenmeyecek. Uzun sorular sebebiyle süre sıkıntısı yaşanmayacak. Mezunların niteliği düşebilir. Anadolu'da öğrenci ekonomisi hareketlenecek. Yani öğrencilerin üniversiteyi kazanmasıyla Anadolu'ya gitmesi veya diğer illerimize gitmesiyle ekonomi bu şekilde daha da canlanmış olacak ve üniversitelerde artık boş kontenjanda kalmayacak. Bu açıdan önemli bir karar alındığı belirtiliyor yapılan açıklamalarda ve özellikle bir matematik ve bir Türkçe doğrusu ile öğrencilerin artık üniversiteli olabileceği kararı gerçekten güzel bir karar. YÖK Başkanı'ndan da bununla alakalı açıklamalar geliyor. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.